Kıymetli insanlar, İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Ramazan ayı çok şereflidir. Bu ayda yapılan nafile namaz, zikir, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevaplar başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz ise başka ayda yapılan yetmiş farz gibidir. Ramazan ayında bir oruçluya iftar verenin bütün günahları affolur, cehennemden azad olur. O oruçlunun sevabı kadar ayrıca o kişiye de sevap verilir. Oruçlunun sevabı ise hiç eksilmez. Bu ayda emri altında bulunanların işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren işverenler, patronlar ve amirler de affolunur. Cehennemden azad olunur. Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem esirleri azad eder, her istenilen şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iş yapabilenlere bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi ise günah işlemekle geçer. Kıymetli insanlar, bu ayı fırsat bilmeli. Elden geldiği kadar ibadet edilmelidir. Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmalı. Bu ayı ahireti kazanmak için fırsat olarak görmeliyiz. Kur'an-ı Kerim ayet ayet Ramazan-ı Şerif'in içerisinde inmeye başladı. Kur'an'ın inmeye başladığı gecenin ismi Kadir Gecesi'dir. Ramazan-ı Şerif'in içindedir. Ramazan-ı Şerif'te iftarı akşam ezanı okunur okunmaz erkenden yapmak, sahuru ise vaktin sonuna doğru yapmak sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sünnete çok önem verirdi. İftarda acele etmek, sahuru ise geciktirmek insanın acziyetinin göstergesidir ve her haliyle muhtaç olduğunun farkına varmasıdır. Kıymetli insanlar, Ramazan ayı rahmet ayıdır. Bu ayda Allah Celle Celaluhu Ramazan ayına hürmet eden, ihtimam gösteren, Ramazan orucunu tutan, haramlardan sakınan, fitresini zekatını veren, yani Ramazan'ı hakkıyla eda eden bütün kullarını günahları ne olursa olsun affeder. Bu ayın içerisinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları ise kapanır. Şeytanlar zincire bağlanır. Ay boyunca kulları saptıracak hiçbir şey yapamazlar. Dolayısıyla normal zamanda insanlar düştükleri hatalara bu ayda düşmemelidir. Varsa hataları ve günahları tövbe edip bunları düzeltmek için Ramazan ayını fırsat bilmelidir. Ramazan'ın özü oruçtur. Orucu sadece yemek içmekten kesilmek olarak değil, haramlardan ve Allah'ın razı olmadığı günahlardan ve hareketlerden uzak durarak tutmalıyız. Resulullah Efendimiz özürsüz olarak Ramazan'da bir gün oruç tutmayan, bunun yerine bütün yıl oruç tutsa Ramazan'daki o bir günün sevabına kavuşamaz buyurdular. Allahu Teala bu mübarek ayda onun şanına yakışacak kulluk yapmayı ve Rabbimizin razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı hepimize nasip etsin. Kıymetli insanlar, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.